Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tez Hazırlama Merkezi .net adresinden Hakan. Bugün sizlere tezde içindekiler tablosu düzey ekleme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak tez yazma sürecindeyseniz ve sizler de aktif şekilde tez yazmaya başladıysanız sitemize gelerek iletişim kanallarımız üzerinden bizlerden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Tezde içindekiler tablosu düzey ekleme nasıl yapılır ile alakalı sizlere 2000 kelimelik bir yazı hazırladık ve bu yazıda nasıl yapabileceğinizi, hangi hiyerarşik kurallara dikkat etmeniz gerektiğini anlattık. Eğer sizler de bu konularda bilgi sahibi değilseniz ve bir yardımcı arıyorsanız internet sitemiz üzerinden bizlere ulaşabileceğinizi bir kez daha hatırlatalım. Şimdi uygulamalı bir şekilde geçelim. Biraz daha küçültelim. Şöyle, evet. Şimdi bu bizim içindekiler tablomuz. Öncelikli olarak şöyle yapalım. Burada bir içindekiler tablomuz var. İçindekiler tablosunu bir kaldırdık. Şimdi tekrardan bir içindekiler tablosu ekleyelim. Buraya geldim. Otomatik tabloyu ekledim. Bakın, gördüğünüz gibi hem sayfa numaralandırması hem de düzenli ve hiyerarşik bir şekilde gerçekleştirdi. Şimdi burada bu güncellemeyi yapmayacağız. Tekrardan şu giriş kısmına geldik. Şöyle bir stil yapabiliriz. Ya da şunu yapalım, evet. Burada aktif şekilde bunun devam edebilmesini sağlamak adına sürekli olarak tüm tabloyu güncelleştir diyerek tablonuzu sürekli olarak güncellemeniz gerekiyor. Eğer sizler de dediğimiz gibi tez yazma sürecindeyseniz bizlerden destek alabilir ve profesyonel şekilde hem danışmanlık hem de tez yazım sürecinde destek alabileceğinizi hatırlatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.